Saç ekim videosu için karşınızdayım. Şu an için 150. gün. 120. gün videosunu atmıştım arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an şuradan rahatsızım biraz. Şu bölgeden. Gördüğünüz gibi. Orası dışında her yer yani normal, güzel çıkmış şu an için. Orası da ilerleyen zamanlarda çıkacaktır inşallah. Sabrediyoruz, bekliyoruz. Saç ekiminde en önemli şey arkadaşlar moral bozmamaktır. Moralinizi her zaman için yüksek tutun. Moral yüksek olduğu zaman saçlar gelişecektir. Güzel bir hale gelecektir yani.
Baba.
Arkadaşlar benim videolarımın kısa olduğu söyleniyor. Ben çok konuşmayı, boş konuşmayı sevmiyorum arkadaşlar. Gereken şeyleri söylüyorum, kapatıyorum. Bu kadar. Saçım burada. Şurası biraz seyrek. Ha şurası. Öbür yerler güzel yerler, normal. Ha şöyle yakından bakın. Sormak istediğiniz soru olursa yorumlarla sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.